Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün madenden çıkıyoruz artık abi. Bakalım, öleceğiz çünkü açlıktan. Kendimize bir yer bulalım öncesinde ama. Abi obsidyen bulmuşken alacağım ya. Vallahi alacağım gençler. Öncelikle hemen bir ocak yapalım kendimize. sekiz elmasa her şeyi yapıyoruz be. Müthiş. Kazma. Aa, doğru, kazmamız var. Ocak. Niye istemişim ki ben ocağı ya? Neyse. Şuradan bir dakika. Lav var bunda ama ya. Şu kır abi. Elmas kazmayla hemen Nether'e gitmemiz için hemen bugün bölüm abi. Nether'e hazırlık olacak bu bölüm. Bir dakika, envanter boştu mu lan? Dur bir dakika. Şuraya bir şey atayım ya. Andezitleri belki yapı olma aşamasında kullanabiliriz de şu taşları atacağım ben ya. Şu ikisi tek taşa gerek yok. Tamam hadi bakalım. Başlıyoruz. Bu bölüm full abi Nether'a hazırlık. Düşmeden kapalım. Tamam, altında bir şey yokmuş. Bir güzel abi. Bize kaç tane lazımdı ya? Unutmuşum kaç tane lazım. Onunla bir on, on tane falan toplarsak herhalde yetecektir. on tane yeterli olabilir. Ama ben biraz daha toplayıp büyü masası yapmak istiyorum. Şuradan çıkalım, zaten her şeyi yapacağız abi. Hop, kaptım abi hemen. Şunu da kırıyorum hemen. Bug olmuş herhalde. Minecraft gizemleri serimize bunu da ekleyebiliriz bence ama seri olsa yarım kaldı zaten. Hadi be. Oğlum bug'a girmiş bu ya. Gitti ya bir tane. Abi güzel iş. Elmas kazmamızı yaptım işte ya ben. Güzel kaptık abi. Çok güzel. Şimdi bunu kazacağım ama hemen geriye kaçmam lazım. Buradan da lav gelebilir. Ha, gelmedi. Şunu kazalım abi. Hemen deli gibi topluyoruz. Bu bölüm obsidyen toplama keyfi yapacağız. Çok güzel, bunu da aldık. Şunun altına getirelim abi. Tamam. Bana biraz daha lazım abi. Bir on dört tane falan toplayalım. Bize herhalde yeterli olacaktır diye düşünüyorum. O evet, sıkıntı. Bakalım lan başka bir şey var mı? Ya abi. Şöyle yapayım ben. Bir de şöyle yapayım ben. Ha, oradan da bir boşluk varmış. Şurayı da kapatalım şimdi abi. Şunu kas. Oo, lav var. Lav var, lav var, lav var. Sıkıntı.
Abi hadi ya. Ulan niye kapatamadım orayı ha? Bakalım kazıyoruz abi. Bir tık şey kaldı. Öleceğiz neredeyse buradan ama obsidyenleri almadan çıkmak istemiyorum abi. Bir şeyimiz kaldı. Öleceğiz oğlum be. Ben bu kadar... Abi daha önce de kaç tane Minecraft oynadım ben. Yıllardır Minecraft oynadım. Hiç bu kadar zor duruma düştüğümü hatırlamıyorum. Minecraft'ta. Şöyle bir şey yapalım abi. Şöyle bir alan belirleyelim kendimize. Şuraya kapatıyorum abi. Aynen. Aynen. Şunu kassam bir şey olur mu? Lava düşüp var mı altına lav bilmiyorum ama al abi. Aldık abi, aldık. Aldık abi. Biraz daha alıyoruz. Nether hazırlık yapıyoruz bölüm. Video dışına çıkmayı düşünüyorum yukarı aslında. Şu an bence bayağı zorlanırız çıkarken. on bir abi çok güzel. Büyü masası yapmak istiyorum. Bir daha kolay kolay inmeyeceğiz madene. Taşınacağız çünkü. Hadi abi. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Biraz ben buraya düşerim yani. Düşersem her şey gider. Onun için risk almak yok abi. Hadi bakalım. on iki oldu bence. iki tane daha toplayalım yeter. Yani ne dersiniz? Çok güzel. Evet. Bu da sonuncusu olsun. Sonra da yukarı çıkalım bence artık. Buradan full kazanalım abi. Öleceğiz çünkü. Ev nerede? Bakın. Gram bilmiyorum evin nerede olduğunu. Hadi lan kapan artık. Çüş, hadi. Şimdi nereden çıkalım abi? Biz güzel bir yerden çıkmak istiyorum ben. Ee, şimdi, şimdilik abi. Yani crafting table burada kalsın bence. Şu an crafting table'a ihtiyacımız yok. Ee, gideceğiz. Başka çare yok. Ama şu kazma işini biraz erteleyeceğim abi. Çıkıyoruz artık. Mesela buradan gidelim. Gidelim de meşale yok üzerimizde. Biraz çubuk yapayım da. Yani şöyle biraz meşale yeterli olacaktır bana. on dört obsidyen var. Elmas kazma var. beş elmas var. Bir buçuk stack redstone, kırk yedi altı, kırk demir var üzerimizde. Büyülü yay falan var. Ölmemem lazım. Abi tamam. Bunun geldiği yeri bulduk abi. Çok bizi sinir eden su buymuş. Bir tık açlığımız kaldı ya. Şuradan yukarı giden bir yol var mı acaba? Merak ettim. Evet, biraz yukarı giden bir yol var. Allah, açlık vurmaya başladı abi. Çok kötü oldu bu. Öleceğim lan. Oğlum hiçbir yemek yok bizde. Kemik yemiyor muyuz? Şaka yaptım da. Öleceğiz abi. Vallahi öleceğiz.
Abi vallahi öleceğiz. Abi kayda çık yaptım. Gençler ölmek istemiyorum. Abi nasıl bir seri oluyor ya? Abi yemek nasıl almam gözünü seveyim. üç kalp kaldı, öleceğim lan. Bu arada eski dünyalara benzer bir seri yaptım eski yani. Survival efsane serimiz. Arkadaşlar bugünkü video biraz kısa sürebilir. The Walking Dead yapmaya aynen bir sürü şey var. Deneyim deneyim var da. Size diğer Survival'ını tanıtayım. Abi uzun Survival nereye gidiyor böyle ya? Öleceğiz oğlum ya. Et yok. Nasıl bulabilirim abi ben? Nasıl durduracağım açlığı? Yukarı çıkmam lazım. Öleceğiz oğlum ya. Abi bu bölüm bu kadar olsun abi. Ee, evet. Yeni Survival'ımız. Evet gençler. Serinin son bölümü abi. Her şey full. Her şey full. Ben bunun için bayağı çalıştım ama aylarca uğraşmıştım. Şu an pek bir şey üzerimizde yoktu. Şu shulker kutusunda zaten istemediğim kadar çok şey vardı abi. Ya biz bu seride oynayalım bence ya, değil mi? Şuradaki elmasları götüremiyor muyuz? Asıl şuradaki yemekleri götürelim bence. Öleceğiz çünkü orada. Arkadaşlar bugünkü bölüm biraz kısa olsun istiyorum. Harbiden kısa olmalı. Yapacak bir şey yok. Öleceğiz yoksa. Ama bu serinin ben daha çok tanıtmak istiyorum. Bu arada buraya güzel bir yer yaptık abi. Yarasalar marasalar var tabi de. Köpeklerim var. Apartman gibi bir şey yaptım. Köylerimiz var şurada. Buraya taşıdık falan. Güzel bir seri oldu bu aslında. Bunun videoları yok gençler ama en azından bu videoları görmenizi istedim. Evet. Ölmemem lazım. Ölürsem her şey gider abi. Neyse bir sonraki on dakikadan kısa olsun artık, yapacak bir şey yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.